Canlı görüntü. Polis aracına isabet etmedi Molotov kokteyli ama yerde o gördüğümüz küçük yangını diyelim ya da küçük alevli bölgeyi oluşturdu. Taş atılıyor diğer taraftan polise, buna da şahit oluyoruz. Polis de diğer taraftan meydanın bir noktasında tertibat almış vaziyette bekliyor. Genel görüntülere bakıldığında ilk göze çarpan durum şu: Taksim Meydanı'nda afişlerde, pankartlarda ciddi bir azalma oldu. Sebebi de polisin onları ilk iş kaldırmasıydı. Atatürk Anıtı'nda artık afişler, pankartlar, bayraklar, flamalar yok. Onların hepsi temizlendi. Atatürk Kültür Merkezi de aynı durumda. Polis çatısına da çıkmak suretiyle, bugüne kadar eylemcilerin olduğu yere, yani AKM'nin çatısına çıkmak suretiyle oradaki ön cepheyi kaplayan afişleri vesaire kaldırdı. Ara sokaklarda eylemcilerden bazı grupların hazırlık yaptığı anlaşılıyor.